Ah Semiha ah. Nerededir bu kız dersin?
Şimdi onu düşünme. Hadi bir fırt çek.
Şerefe.
Şerefe. Hop de be yavrum. İçelim dediysek bu kadar hızlı gidersen kaza yaparsın.
Biz zaten doğuştan kaza yapmışız. Gerisi ne fark eder, boş ver.
Eder eder. Kendine dikkat etmezsen gelecek paraları doktorlara, hastanelere yedirirsin.
Ben sana yedireceğim paralarımı güzelim.
Sağ ol da. O paralarla sefa sürmek kim bilir ne zaman kısmet olacak.
Az kaldı az. Bulacağım o Lamia veledini. Sonra da para içinde yüzeceğiz.
Hmm, inşallah. Bulacaksın da bakalım biz görecek miyiz? Ha, hadi.
Göreceksin.
Şşt! Halil! Oradan çantamı getirsene. Halil! Sana söyledim canım. Duymuyor musun? Gene kıçını kaldıramadı. Böyle herifler de hep beni bulur be. Ne kaderim varmış. Duymuyor musun aslanım? Şşt! Halil! Sızıp kalmış. Her tarafı falso. Zaten bende akıl olsa bu kenar mahallede sürter miyim? Etiler Ulus'ta yaşarım. Ama ne gezer bende o beyin. El alemi beş kuruşsuz heriflerini başına sar, sonra da sızlan. Ulan orospuluğun da adabını bozuyoruz be. Neyse, bir olta attık bakalım. Ya nasip. Kızını bulur da para gelirse ne ala.
Ne? Bana mı söyledin?
Yok canım, yok. Sen uyu.
Hı. Hı.
Otuz üç. Oho! Halil Bey'imiz Lamia denen veledi bulacak da paraları göreceğiz de zengin olacağız da ölme eşeğim ölme. Bunun kıpırdayacak hali yok be. Halil! Uyan be!
Hı.
Neredeyse yirmi dört saattir uyuyorsun.
Vallahi ben bir şey yapmadım. Ben neredeyim ya?
Dün sabahtan beri bendesin. Çabuk kalk. Kapıda seni bekleyen bir ayı var.
Sen ne diyorsun be?
O hapishane kaçkınları vardı ya.
Ee?
Gene geldiler. Bir tanesi kapıda seni bekliyor.
Ulan kaç defa söyledim. Beni Fidan Hanım'ın evindeyken rahatsız etmeyin diye.
Bir daha tembihle şunları. Sabah sabah herifi görünce yüreğim ağzıma geldi.
Tamam. Tamam güzelim. Sen merak etme. Ben derslerini veririm. Hı.
Allah manyak!
Ah.